Genelde toplam ne kadar belge vardı katalogda baktınız mı?
Baktık tamam.
Osmanlı.
Onların hesabı var.
Bizim zaten Türkiye Devlet, Türkiye Cumhuriyeti ile işbirliğimiz farklı alanlarda olduğu gibi arşivler üzerinde de farklı farklı anlaşmalar imzaladık. Tabii ki bunu eğer bakarsak, detaylı bakarsak bunun çalışmaları şimdiden başlamıyor. Bunun çalışmaları Makedonya'nın bağımsızlığından beri başlıyor. bin dokuz yüz doksan bir ikisinden sonra. Farklı işbirliklerimiz var. Bizim uzmanlarımız devamlı Türkiye Cumhuriyeti arşivlerini ziyaret edip oradaki belgeleri araştırıp, Makedonya ile ilgili olan belgeleri araştırıp bunu buraya getiriyoruz. Makedonya Devlet Arşivlerine kazandırıyoruz. Ee, aynı zamanda Osmanlı Arşivinden de bizlere devamlı e, doksan ikiden beri araştırmacılar geliyor. Buradaki belgelerin kopyalarını çekip Osmanlı Arşivine kazandırıyorlar. İşte iki hafta önce e, Osmanlı Arşivinden uzmanlar gönderildi. E, bu Osmanlı Arşivinin artık yeni bir teknolojisiyle bunların digitalizasyonunu gerçekleştirip daha kolay bir şekilde araştırmacılara sunulma amacıyla gerçekleştiriliyor ve devam etmektedir.
E, Makedon Devlet Arşivleri ile birlikte yapılan e, proje kapsamında e, Üsküp'e gelmiş bulunuyoruz. E, bizim buradaki nihai amacımız o, burada bulunan e, geniş çaptaki Osmanlı evrakını dijitalleştirerek bir kopyasını e, yanımızda Türkiye'ye götürmek ve Türkiye'deki araştırmacıların aynı zamanda Osmanlı Arşivine çeşit, dünyanın çeşitli yerlerinden gelen araştırmacıların da hizmetine sunmak olacaktır. Buradaki belge çeşitliliği bizim için çok, son derece e, önem arz etmekte. E, geniş çapta e, kadı sicilleri, şeriye sicilleri var. Bunlar bugünkü mahkeme kayıtlarına tekabül etmekte. bin altı yüzlü yıllardan başlayarak Osmanlı'nın yıkılış dönemine kadarki e, kadı sicillerini bulabilmekteyiz. Bunlar Manastır vilayetine ait olan e, kadı sicilleridir. Aynı zamanda tapu defterlerimiz var. Tapu defterleri ise burada mülkiyeti e, yerel halka ait olan e, arazilerin e, tapu kayıtlarının tutulduğu önemli olan devre, e, defter biçimidir. Ma- makinemiz e, bayağı e, yüksek çözünürlükte ve e, alan derinliğine sahip görüntüler tarayabilmekte. Hem e, renkli hem de e, gri, e, siyah beyaz renk tonlamalı olarak görüntü alabilme kabiliyetine sahip. Alan tarama özelliğine sahip.
Çarşıda o zaman da bu zaman tarihi.